Herkese merhaba çocuklar. Bugün dersimiz hayat bilgisi. Soru cevap etkinliğimizde hayat bilgisi dersiyle ilgili olacak. Konumuz ise yaşadığımız yer. Sizlerle bu konuyu işlemiştik zaten. Şimdi kısaca tekrar edelim. Sonra bir alıştırma yapalım. Sonra da soru cevap etkinliğimizde görüşürüz. Haydi başlayalım. Burası Ankara. Atakule, Kocatepe Camisi, Hacı Bayram gibi yerleri görüyoruz. Biz Ankara'da yaşıyoruz. Ankara yaşadığımız ilin adıdır. İller valiler tarafından yönetilir. Ankara valimiz Vasip Şahin. Size söylemek istedikleri varmış. Haydi kendinden dinleyelim. Merhaba çocuklar. Ben Ankara Valisi Vasip Şahin. Yaşadığınız il olan Ankara ile ilgilenmek benim görevimdir. Burası da Etimesgut. Okulumuz Etimesgut ilçesindedir. İlden daha küçük olan yerleşim yerlerine ilçe denir. İlçelerin yönetiminden sorumlu olan kişilere kaymakam denir. Etimesgut Kaymakamı İzzettin Sevgili. O da kendini tanıtmak istiyormuş. Haydi tanışalım. Merhaba çocuklar. Ben Etimesgut Kaymakamı İzzettin Sevgili. Okulunuzun bulunduğu Etimesgut ilçesini yöneten kişiyim. Burası da Ankara'nın Çubuk ilçesine bağlı Ulu Ağaç Köyü. Ne kadar az ev var değil mi? İlçeden daha küçük olan yerleşim yerlerine köy denir. Köyleri yöneten kişilere muhtar denir. Muhtarlar aynı zamanda yaşadığımız mahalleleri de yönetirler. İşte okulumuzun bulunduğu Süvari Mahallesi'nin muhtarı Şule Özçelik. O da kendini tanıtmak istiyor. Merhaba çocuklar, ben okulunuzun bulunduğu Süvari Mahallesi'nin muhtarıyım. İsmim Şule Özçelik. Süvari Mahallesi'nin her türlü işiyle ilgilenmek benim görevimdir. Haydi biraz alıştırma yapalım.
Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle tamamlayalım. İlleri yöneten kişilere ne denirdi? Bir düşün bakalım. Biraz bekliyorum. İlleri yöneten kişilere vali denir. Köyleri yöneten kişilere ne denirdi? Haydi biraz düşün, bekliyorum. Köyleri yöneten kişilere muhtar denir. İlçeleri yöneten kişilere ise kaymakam denir. Bugünlük bu kadar. Soru cevap etkinliğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.